Merhabalar. Eğer Finlandiya'ya gelirseniz ve Finlandiya'da mutlaka bir dondurma yemek istiyoruz derseniz dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü onların bir topu bizim altı ya da sekiz topumuza denk geliyor. Yani şunu göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bir top. Biraz önce bu daha da tabii büyüktü malum. Şu da görmüş olduğunuz bir top. Toplar biraz büyük ve bayağı tepeleme koyuyorlar. Gördüğümüz kadarıyla en meşhur yerlerinden biri de burası.
Benzer videolar için kanalımızı izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir rehberle kalın. Benzer videolar için kanalımızı izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir rehberle kalın.